Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size bir şey göstereceğim. Yani bir şey derken bir oyun göstereceğim. Nasıl yani eğlenerek sağlıklı beslenirsiniz diye. Bunu özellikle büyükler izleyebilir çünkü yani çocuklara sağlıklı yiyecekler yemiyorsa. Evet, şu an arkamda dur şurada bir tane şey var, leğen var. Onun içine ne dolu şöyle göstereyim. Meyve dolu arkadaşlar. Ve bu meyvelerle ne yapacağız? Meyveler tabii ki de sağlıklı. Herkes biliyor. Ve bunlarla bir meyvelerle bir oyun kuracağız. Arkadaşlar şimdi ilk başta böyle bir kasa ihtiyacımız var. Kasa yoksa bir kağıt alın. Böyle kutu gibi yapın kağıdı. İşte verilen paraları onun içine koyarsınız. Eğer oyuncak paranız yoksa da oyuncak paranız yoksa gerçek para kullanabilirsiniz. Çok kolay bir oyun. Ve çok da eğlenceli. Ben çok seviyorum bu oyunu ve bunun değişik değişik türlerini de yapıyorum. Mesela oyuncakçılık, manav işte. Bugün size manavcılıkları göstereceğim. İşte ben daha önce oyuncakçılık, lokantacılık, özellikle lokantacılık çok seviyorum. Çünkü hamurlarla oynamayı da çok severim. Öyle severim ki hamurları. Şimdi başlıyoruz. Can'ın bütün paraları orada. Şimdi Can, başlayalım. Tamam hadi para al gel.
Bir tane, bir tane.
Geliyor şimdi. Paralarını alıyor. Bir tane değil. Bir tane değil. Daha çok al. Belki daha çok isterim. O bilinmez.
Kağıt para da yok.
Bayağı bir parayı alacaksın yanına. Bekle. Ama Can'ın kredi kartı da var. 5 kere paralık. İyi. Beklerim. Oha! Can bir gelemedim. Abi bir kağıt para biraz da bozuk para alıp gelsene. Heh tamam. Gel arkadaşlar eline şöyle bütün paraları almasın. Böyle bizimkiler böyle oyuncak para görüyorsunuz. Şimdi ne almak istersin Can? Böyle altlarda elma falan da var böyle. Muz da var.
Ne istiyorsun söyleyeyim mi? Üzüm.
Üzüm. Şuradan şunları alalım. Bayağı bir üzüm aldım. Aferin. Şimdi ye bakalım onları. İşte arkadaşlar kolay sağlıklı yiyecek yedirme taktiği gördünüz mü? Yiyor. Hadi bitir de geri gel. Sahip seni bekliyor. Müşteri bekliyor sahip. Üzümümü da çarptım.
Sahi kötü olmuş.
Kötü mü olmuş?
Evet.
Yok, bir şey yok onda. Bak ye.
Ver bana ver.
Bu kötü olmuş.
Şu küçük bir çizik yüzünden çocuk yemiyor ya. Ama yiyor şu an vallahi yiyor. Çünkü üzümü çok seviyor Can bakın. Yiyor. Aferin Can'a.
Bir tane düşürdüm.
Ye bakalım üzümü. Özellikle buraya çocuğunuzun sevdiği meyvelerden sevdiğiniz meyvelerden koyabilirsiniz. Şu an üzümü çok seviyor vallahi, ben üzüm koydum o yüzden. Ben olsam direkt elma ya da muzu alırdım. Çünkü ya da nar. Hepsini çok seviyorum ben. Tamam. Bitince geri gel. Komşu. <laughs>
Kötü olmuş.
Bak yine küçücük bir nokta yüzünden çocuk dedesini veriyor ya. O kadar mı korkuyorsun bir üzümden ya? Tamam, sen dalga mı geçiyorsun?
Kötü olmuş.
Yok artık. Hepsi kötü mü olmuş lan onların? Bakayım. Bakacağım bakayım. Hiçbir de kötü olmamış. Neyse bir tane yedim. Bir şey olmaz bak orada da.
Bakın kötü üzüm.
<laughs> Böyle kameraya göster dedim. Ya ağzına at. Şu kadar üzüm falan çıktı şu kadar.
Üzüm düşürdüm ya. Bakın. <laughs> Bakın üzüm.
Ben yiyeyim mi onda? Bir tane de ben yiyeyim mi?
Yedin sen.
Ben bir tane yedim. Ben üzümü çok severim. Hadi bir tane alabilir miyim? Teşekkür ederim.
Bakın. Bakın üzüm bitiyor. Oğlum. Oğlum bu da güzel olmuş.
Sulu sulu.
<laughs>
3 tane kaldı hadi. Hadi komşu bekliyoruz sana. Ha.
Bekliyorduk. Hep toplantılarımız ona göreydi. Şu an her şey çok güzel inşallah. Ligin devamı da böyle gelir. Aslında ilk defa böyle bir şey başıma geldi. Çünkü bundan önceki transferlerim hep menajerler aracılığıyla olmuştu.
Bitti.
Menajerim aracılığıyla olmuştu.
Hadi çöpe at onu.
İlk defa bir hocanın geçti.
Deresine veriyor her şeyi.
Bu da benim için çok önemli.
Ne lan paralarını burada bırakmışsın.
Karar vermemde.
Evet, ne almak istersiniz?
Seni istiyorum
Ne söyleyeyim mi?
Ne? Yok.
Koydular.
Tamam, şaka. Aa, iki bozuk iki kağıt para. Çok büyük çünkü.
Vereyim.
Çok pahalıymış değil mi? Şaka şaka, iki tane kağıt para değil. Bu kadar yeter bana. O çok fazla.
Bakın. Nar.
I am a zengin. <laughs> Sen narı boş ver, canları açamazsın. Nar bıçakla açılıyor. Başka bir meyve seç.
O zaman hangi meyveden söyleyeyim mi?
Hangi? Muz. Tamam. Bak, kağıt paranı buraya geri verdim. Bir tane bak, bozuk param burada duruyor. Bir tane daha bozuk para ekliyorum çünkü muz öyle hemen biten bir şey değil.
Oğlum, bu küçücük muz.
Ha, o zaman tamam.
Boyu kısa çünkü. Abi. O yüzden küçücük muz bu.
Tamam. Hadi bakalım.
E nasıl soracağım?
Anneannen aç, deden açar.
Dede.
Di do, di da do, da di du, di da do.
Oğlum, o nasıl ya?
Di da di, do di do, da di.
Barbunya fasulyesi
Da di do, di da do.
Haline getirilmesiyle yapılıyor. Şimdi
Atma yere oğlum, bana ver.
Tabağımızın tabanına yayıyoruz. Katmanların birbirinden ayrı ve belirgin olmalarını istiyoruz. Böylece misafirlerimiz renklerini bilebilirler. Sonraki fasulye kremin üzerine öbekler halinde koyup yaymayı tercih ediyorum.
<laughs> Ye bakalım muzunu.
Bu sayede ilk katmanı
İşte arkadaşlar, easy sağlıklı yiyecek yedirme taktiği. Bye bye.